2001 yılında ben 30 yaşındayken buraya geldim. 71 doğumluyum. Rizeliyim. Allah'ıma şükürler olsun. Elhamdülillah herkese burada söylediğim gibi. Elhamdülillah Rizeliyim. Otoparkçılık yapmaya başladım. Resmen otopark, milletin arabalarını, klaba gelen insanların arabalarını park etmeye başladım. Polise başvurabiliyor musun? Dedi bir takım şeyler var. Kriterler var. Onu karşılıyorsan başvurabilirsin. Dedim nedir bu? Amerikan vatandaşı olmak. Dedim oldum. Üniversite ya Amerikan ordusuna hizmet vermiş olacaksın dedi. Ya da dedi sen söyledin. Üniversitede en az 60 kredi olacak. Yani bizim Türkiye'deki tahammülüyle en az 2 senelik üniversite bitirmiş olmak zorundasın. Dedim ben fakülte mezunuyum. Olur mu olur. Transkriptlerini işte karşı denkliğini yaptır falan filan. Dedim yaptırırım. Var zaten ben de dedim. Ertesi günü gittim başvurdum. 2,5 sene bekledim. Çünkü bu ekonomik durgunluktan dolayı Washington DC'de şey yapmadı. Adam işe almıyorlar. İhtiyaçları var, adam işe almıyor. Gözümün üzerinde burada elektrikler kesikti. Tabii ki millet inanmıyor ama Amerika'da da elektrikler kesiliyor. Yollar patlıyor, yollar bozuluyor. Kimse inanmıyor bu. Olur mu canım? Ya birader oluyor yani. Elektrik. Allah bana vatanıma hizmet etmeyi nasip etsin keşke. Bundan daha güzel ne var? Sadaka-i cariye derler. Evladımı da Türkiye'ye yetiştirmek istiyorum. Türkiye'de yetiştirmek istiyorum. Çünkü burada ne olacak? Çocuğum burada yetiştirsem ne olacak? Çok güzel eğitim görüyor. Türkiye'de okul yok mu? Ben kötü mü eğitim görmüş bir adamım yani şu anda? Gayet iyi eğitim gördüm. Yeter ki sen iyi olmak iste. Beni gören bütün Müslümanlar ama Arap'ı ama Endonezyalısı ama şusu busu. Elime ayağıma yapışıyorlar burada ya. Siz Türkler diye. Elime ayağıma yapışıyorlar. Herkes kendince bir ikramda bulunmaya çalışıyor. Türk olduğumu söylediğim zaman. Ben burada diğer Arapların, diğer yine Müslümanların nasıl Allah sizden... Ya adam diyor ki ben sizi Kur'an-ı Kerim çarpsın gelin götüreyim ben size. Somalilerin bir şeyi var burada, kebap salonu var. Adam beni her gördüğünde diyor ki her gün senin ve Cumhurbaşkanının için diyor ben size dua ediyorum diyor. Allah razı olsun sizden diyor. Çünkü kendi ülkem için dua etsem diyor sadece kendi ülkeme yarayacak. Size her ettiğim dua, size her ettiğim dua diyor bütün İslamiyet'e yarayacak biliyorum diyor.